Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir analiz videomuzda yine karşınızdayız. Yasak Elma'da bu hafta neler oluyor? Halit gerçekten de geri mi döndü? Çağatay ve Yıldız aşkı başladı gibi hemen bitecek mi? Ender ile bu kadar uğraşan kim? Şahika planlarında başarılı oluyor mu? Kerim geri mi dönüyor? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Hadi o zaman videomuza geçelim. Yasak Elma dizinin bu haftaki bölümünde fragmanda yer alan Halit ölmemiş mi? Bölümü dizi severleri iyice heyecanlandırdı. Halit karakterini canlandıran Talat Bulut ise yeniden Yasak Elma'ya döneceğini iddia edildi. Talat Bulut kafaları karıştıran fragmanla ilgili diziye geri dönüp dönmeyeceğini ise açıkladı ve çok net bir şekilde dönmeyeceğini de söyledi. Halit'in kendilerini takip ettiklerini sananlar hepsi yanılacaklar. Çünkü Halit diziden tamamen ayrılmış. Onun yerine Halit'in bir sevdiği kişi olabilir. Zaten bu bölümde de belli olmuş olacak her şey. Öte yandan Yıldız ise Çağatay ile olan ilişkini bir süreliğine daha da ara verecektir. Ender de zaten Yıldız haksızlık yaptığını anlayacak ve Yıldız'la barışacak. Tabi bu hemen birbirlerine güvenecekleri anlamına da gelmiyor. Bir sürelik daha geçecektir. Çağatay ise her ne kadar Yıldız'a karşı yakın durmak istese de Yıldız bir süre kabul etmiyor bu durumu. Çünkü en son Şahika'nın ve Çağatay'ın annesinin ona söyledikleri şeyler Yıldız'ı tamamen her şeyden soğuttu. Yıldız bu yüzden kendine yapılan haksızlığı uzun bir süre kabullenmeyecektir. Bu bölümde zaten Kerim de hapisten kurtulmuş olacak. Kerim'in hapisten kurtulmasıyla bütün dengeler değişmiş olacaktır. İlk başta Yıldız ile olan arasını düzeltecek ve ikisi bir olup Şahika ile Çağatay'a karşı savaşacaklardır. Böylelikle bir analiz videomuzun da sonuna geldik. Analizimizi beğendiyseniz like atıp destek olup kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.